Hulusi.
Efendim.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Daha halen oynuyor musun? Anneciğim dışarısı çok geç oldu. Uyku vaktin geldi. Hadi bırak da yat.
Yok.
Hadi ver telefon anneciğim. Aa, olmaz böyle. Hulusi çok oynadın.
Bence de az oynadım.
Aa, Hulusi çok oynadın ya. Kaç saattir oynuyorsun anneciğim?
Kaç saat?
Kaç saat oldu sence?
2.
Bak 2 saat olmuş. Hadi ver de yatacaksın. Hadi uyku vakti geldi. Hadi ver.
Yok.
Aa, vermiyor ya. Ne yapacağım ben bunu? En iyisi Ahmet'e söyleyeyim. Ahmet.
Ne var?
Hulusi telefonu bırakmıyor.
Saat kaç oldu? Bu saate kadar telefon mu oynuyor?
Saat 10'u geçiyor.
Ya bu saate telefonla oynanır mı bu saate kadar ya?
Oynanmaz. İşte vermiyor telefonu. Gel de sen bir şeyler söyle.
Bırak abi telefonu. Yat hadi. Bırak tamam. Bırak telefonu.
Hadi ver Hulusi. Bak baban geldi. Kızacak.
Bırak.
Bırak hadi.
Bırakır mısın oğlum?
Hadi kapat.
Tamam kapatalım.
Hadi yatağına. Hadi iyi geceler.
Ben telefonu da şuraya çekmeceye koyayım da. Şunu koyalım. Tamam. Gel.
Hadi biz de yatalım o zaman.
Aa, annem geliyormuş. Bari ben de telefonu arasam daha iyi olur. Oyunuma devam ederim. Belki telefonu nereye sakladılar? Yok ki burada. Nerede olabilir? Aa, belki dolaba saklamışlardır.
Konuş.
Uf, pardon. Bu çok güzel bu oyun. Şöyle şu. Aa, annem geldi oyunu uyudu. Ben gece yarısına kadar oynarım. Bilinmeyen numara arıyor.
Kim arıyor acaba?
Alo, kim?
Ben Survivor.
Ne? Sen zıplay mısın?
Evet. Şimdi kapının önündeyim.
Hayır, kapının önünde mi? Bana kaçalım.
Şimdi kapıya vurup geleceğim.
Hayır, vurmayacağım. Vurmayacağım.
Çocuk kaçtı ya. Telefonu da buraya bırakmış. Neyse eve girelim bakayım. Nerede bu çocuk? Nerede? Evet girdim. Nerede bu? Çocuk neredesin sen? Bu burada yatıyor. Evet. Evet geldim. Göster kendini çocuk.
<laughs> Çok korkuyorum.
Kalk hadi.
Kalkmıyor.
Hadi gel buraya. Oynayalım seninle.
Anne! Baba! Baba!
Kaçma gel.
Ah!
Ne oldu Hulusi?
Anne, oynadığım oyunun karakteri geldi.
Ne diyorsun anneciğim sen? Telefonu yine mi aldın?
Evet.
Ben saklamadım mı telefonu?
Hii.
Ben geldim, buldum onu.
Lambaları yakak ya.
Ya ne yaptın Hulusi ya? Hii, İnanmıyorum. İçeride mi şimdi?
Evet.
Lambaları yakak.
Saklanıyordu.
Nerede?
Nerede hani?
Bilmiyorum, bir yerlere gitti, ben bağırdıydım.
Yoksa şaka mı yapıyor bu bize Ahmet?
Hayır, çabuk söylemiyor.
Yok sana baksana, bunda şaka yapacak şey mi var kalmış? Çok korkmuş.
Ya hani o zaman yok ki.
Nerede olabilir?
Nereye saklandı? Allah Allah. Gece gece yaptığına bak Hulusi ya.
Ben sana demedim mi oğlum oynama diye? Kapattık telefonu.
Aa,
Allah Allah.
Yatağın altında olmasın?
nereye gitti acaba?
Yatağın altında.
Nerede acaba ya?
Baba, yatağın altında.
Nerede ya?
Ne? Oraya mı saklanmış?
Orada mı?
Evet.
Ahmet oraya saklanmış, bakar mısın? Hii, nasıl girmiş oraya?
Bak.
Ha burada.
Aa, çıktı. Hii, görüyor musun?
Ne yapacağız şimdi?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Uygulamayı silek.
Evet, uygulamayı silelim, belki gider.
He, dur bir.
Aa, görüyor musun yaptığını Hulusi? Siliyor musun Ahmet?
Kaldır.
Gitti mi? Bakayım.
Tamam.
Ah, silindi.
Sildim. Aha o da gitti.
Tamam. O da mı gitti?
Anne, bu da gitti.
Aha gitti bak.
Bakayım, evet gitmiş. Aa, görüyor musun?
Ben uyuyorum.
Tamam bu uyusun da biz de gidip yatmaya gidelim ya.
Ay hadi ya, biz de yatalım. Uykumuzu böldün. Hulusi bir de daha böyle şeyler yapma, tamam mı? Tamam mı anneciğim, güzelce uyu.
Telefonu ben en iyisi yanıma alayım.
Hadi gidelim Ahmet, gel.
Hadi yat oğlum.